Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeki sualtı biyoçeşitliliğini, nadide kırmızı mercanları tanıtmak ve belgelemek amacıyla sualtı görüntüleme etkinliği gerçekleştirildi. otuz bir sualtı fotoğraf ve video sanatçısının çektiği görüntüler kitap ve tanıtım filmlerine dönüştürülerek tüm dünyaya tanıtılacak.
Hmm.
Kırmızı mercanların derinlerdeki evi Ayvalık dünya turizmine açılıyor. Adalarıyla ilginç ve özel bir ekosisteme sahip. Balıkesir'in Ayvalık ilçesi dünyada sadece bir benzeri İtalya'nın Portofino kentinde bulunduğu kırmızı mercanlara da ev sahipliği yapıyor. Sualtı dünyası her yıl yerli turistleri ağırlarken yabancı dalış meraklıları tarafından da keşfedilmeyi bekliyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu sualtı görüntüleme etkinliği gerçekleştirdi. Amaç kentin sualtı zenginliğini, biyoçeşitliliğini, kırmızı mercanları tanıtmak ve belgelemekti. Bu kapsamda otuz bir sualtı fotoğraf ve video sanatçısı iki gün boyunca Ayvalık resiflerine dalışlar gerçekleştirdi, fotoğraf ve video çekti. Ortaya çıkacak fotoğraflardan en büyük sualtı fotoğraf sergisi düzenlenmesi amaçlanıyor. Fotoğrafların kitap halinde basılmasıyla da tüm dünyaya Balıkesir sualtı zenginliğini tanıtma hedefine ulaşılacak.
Türkiye.